Ya kusura bakma kitapta maksimum 2 dakika yazıyor, 1,5 dakika yazıyor. Biz seni kabul etmiyoruz demiyoruz tabii. Yanlış bildiğimiz şey orgazmla boşalmayı, ejakülasyonu aynı şey kabul etmiyoruz. Bir bozukluk yaparken öbür taraftan bir şeyi iyileştireyim derken öbür tarafı bozuyorsun. Kişinin kaygısına bağlı, isteğine bağlı, partnerine bağlı, çok faktöre bağlı. Öyle bir net bir süre yok. Şehvet. İkincisi aşk, yani şehvetten sonra romantik aşk. Üçüncüsü ise bağlanma dediğimiz şey.
Türkiye'de doğru bilinen en büyük yanlış ne?
Erkek her koşulda cinselliğe hazır olmalıdır. Eğer bir erkek bir şekilde bir performans kaygısı yaşıyor ise ya da erkek yeterince başarılı olmuyorsa o zaman erkek değildir, iktidarsızdır. Her seferinde uyarılmalı, her zaman hızlıca ereksiyona geç. İkinci bir yanlış, erkekle kadın aynı anda orgazm olmalıdır. Erkekle kadın aynı anda orgazm olmuyorsa erkek erken boşalıyordur.
Peki bunun doğrusu nedir?
Şimdi doğrusu giderek her gün değişiyor. Mesela eskiden cinsel birleşme henüz başlamadan, yani ya da başladıktan çok kısa bir süre sonra oluşan boşalmaya erken boşalma derdi.
Ne kadar kısa bir süre?
Şimdi işte soru güzel. 1 ile 1,5 dakikalık süre cinsel işlev bozuklukları merkezine erken boşalmayla gelen erkeklerin %90'ını kapsıyordu. 2 dakikalık süre ise %100'ünü kaplıyordu. Ama şu demek değil bu. Mesela bir erkek geliyor size 4 dakikada boşalıyorum, erken boşalıyorum dediğinde ya kusura bakma kitapta maksimum 2 dakika yazıyor, 1,5 dakika yazıyor, biz seni kabul etmiyoruz demiyoruz tabii.
Bir şey bilimsel veri var mı? Türkiye'de mesela erkekler ortalama kaç dakikada boşalıyor? Dünyada bir çalışma var mı?
Erken geçten çok bir boşalmanın orgazmik olabilmesi sadece dışarıya spermin gelmesiyle ilgili değil ki. Yani biz neyi yanlış biliyoruz? Bak doğru bildiğimiz yanlışlardan biri de bu. Boşalma olduğu zaman biz orgazm oldu diye kabul ediyoruz.
Erkekte öyle değil midir?
Her zaman değildir. Bazen bazı boşalmalarda çok daha zevk alırsın. Bazı boşalmalarda çok daha az alırsın. Bazen boşalmazsın ama zevk alırsın. Çünkü boşalma geriye doğru olmaktadır. Mesaneye, prostatı olan insanlarda olduğu gibi. Bazen de boşalırsın ama hiçbir zevk almazsın. Söylemek istediğim şey, yanlış bildiğimiz şey orgazmla boşalmayı, ejakülasyonu aynı şey kabul etmemiz. Her boşalma orgazmik değildir. Bazı insanlar mesela bir takım cinsel sorunlar nedeniyle yıllardır ilişkiye girmemişlerdir. Benim rekorum nedir diye sorarsan, bunun bir dünya rekoru olduğunu tahmin ediyorum. 37 yıl. 37 yıldır beraberler, henüz aralarında cinsel birleşme olmamış demek. Aklına hep şöyle geliyor insanın ki 37 yıl bu sorunla birlikte yaşadıklarına göre bunların cinsellik dışındaki ilişkileri son derece nitelikli olsa gerek. İkinci olarak aklımıza ne geliyor? Cinsel doyum eşittir cinsel birleşme demek değil. Cinsel doyumun çok değişik yolları var. Yani illa penis vajen birleşmesi üzerinden kurulu olması beklenmez. Şimdi bu 37 yıllık çifte Aldığın zevki 0 ile 100 arasında rakamla diyoruz. Bu insanlar bize 70-60 puanlar veriyorlar. Buna karşılık her gün ilişkiye girenlere diyorsunuz ki bana cinselliğini 0 ile 100 arasında aldığın doyum açısından işaretle. Her gün ilişkiye girenlerin bir kısmı 30 diyor. Cinsellik bir yakınlık demek. O yakın bağ kurabilmek demek. Dolayısıyla böyle baktığımız zaman her gün ilişkiye girip tatmin düzeyini düşük görenler var. Nadiren ilişkiye girip tatmin düzeyini yüksek görenler. Yani cinsellik bireyin hem bedensel hem ruhsal katılımı ile gerçekleşen doyuma ve üremeye yönelik yaşantılar. Özellikle doyuma. Ve doyumun tek yolu cinsel birleşme değil. Burada tabii bilmediğimiz, yanlış bildiğimiz bir şey daha var. Mesela kadınlardaki sıvı salgılanmasıyla da biz uyarılmaya eşdeğer tutuyoruz. Bak bu da doğru bilinen yanlışlardan bir tanesi. Sıvı salgılanması çok ise kadın çok uyarılıyor demek. Sıvı salgılanması yoksa uyarılmıyor demek diye algılıyoruz. Oysa erkeklerde bu böyle değil. Mesela erkekte bizim rigiditeyi ölçen, yani sertliği ölçen bir aletimiz var. Bu aletle rigidite arttıkça kişinin uyarılması da o kadar paralel olarak birbiriyle tamamen korele. Kadında ise değil.
Şu doğru mudur? Erkekte sertleşme arttıkça cinsel ilişkinin süresi de artar.
Yok, öyle bir şey yok. Yani sertleşmeyle boşalma süresi, boşalmanın mekanizmasıyla uyarılmanın yani sertleşmenin mekanizması tamamen birbirinden farklı şeyler.
Türkiye'de bir bilimsel veri var mı? Dünyada var mı? Erkekler kaç dakikada boşalıyorlar Türkiye'de ortalama? Dünyada kaç dakika?
Ya sana gelip deseler boşalma süreni bana söyle diye sen söyler misin? Onu söylemek mümkün değil. Bir, ne kadar cinsel pehriz yaptığına bağlı.
Ne demek o?
Diyelim ki uzun zamandır cinsel ilişkin yok. Uzun zamandır cinsel ilişkin yoksa regüler, o zaman çok daha erken boşalırsın.
Bu böyle bir bilimsel veri mi var?
Tabii ki. Yani ne kadar ara açıksa o kadar erken boşalırsın. İkincisi, senin yaşınla bağlantılı olarak boşalma değişebilir. Cinsellik öncesinde herhangi bir alkol kullanmadığınla bağlantılı olarak değişebilir. Partnerinle yepyeni bir partner mi yoksa uzun süreden beri beraber olduğun bir partner mi, buna bağlı olarak değişebilir.
Alkol erken boşalmayı olumlu anlamda mı etkiliyor, olumsuz anlamda mı etkiliyor?
Boşalmayı geciktirir. Ama alkolün fazla miktarda alırsan bu sefer sertleşme üzerine olumsuz etki yapar. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum?
Çok iyi anladım.
Yani bir taraftan bir bozukluk yaparken öbür taraftan bir şeyi iyileştireyim derken öbür tarafı bozuyorsun.
Bir de bir süre sonra alkol almadan sevişemeyenler ortaya çıkacak bu sefer.
Alkol almadan, ilaç almadan, bak şimdi insanlar bir takım yardımcı ilaçlar alıyorlar. Birçok gencin bunu almasına hiç gerek yok.
Performans için alıyorlar.
Performansı arttırmak için alıyorlar. Daha sonra bir sonraki zamanda giderek buna alıştıkları için o olmadan performansım bozulur diye ne olur ne olmaz düşüncesiyle o ilacı almaya devam ediyorlar. Dolayısıyla bizim kullandığımız bir takım ilaçlar var. Gene erken boşalmayı düzeltmek için ki ben onları kullanmıyorum açıkçası. Çünkü erken boşalmayı düzeltirken bu antidepresan ilaçlar ereksiyona sorun oluşmasına neden oluyorlar ereksiyonlarda.
Erkekler son tahlilde neden erken boşalırlar?
En çok rastladığımız şey bir beden saati denilen bir şey var. Yani mesela diyelim ki Genç yaşta hızlı mastürbasyon, bak o da yanlış bilgi ve inanışlardan kaynaklanıyor. Mastürbasyon ayıptır, suçtur, günahtır gibi bilgilerin veriliyor olması. Otomatik olarak gençlerde bunu yaparken ayıp ve gizli olarak yaptığın şeyi, her şeyi saklı olarak, gizli olarak yaptığın hızlı yaparsın. Vücut giderek hızlı boşalmaya organize oluyor. Beden hızlı boşalmaya alıştığı için giderek de aynı şekilde otomatik olarak bu yanıtı veriyor.
Çok fazla ya da çok az mastürbasyon yapmak erken boşalmayı tetikleyen bir şey midir? Ya da bağlantılı mıdır?
Yani o tabii şeye bağlı. Demin dediğim gibi cinsel pehriz ne kadar uzunsa belli bir yaştan sonra, ne kadar uzun zamandır boşalmadıysan o kadar hızlı boşalırsın. Ama gençlikte bu çok daha genç yaşlarda erken boşalmayla yapılan mastürbasyon sıklığı sayısı arasında bir bağlantı yok. Böyle bir bilimsel bir bağlantı yok.
Kadın orgazmı nedir?
Bir takım genital değişikliklerin olmasını takiben, mesela klitorisin büyümesi gibi, göğüs başlarının büyümesi gibi, işte vajen dudaklarının büyümesi, sıvı salgılanması artması yanı sıra kasılmaların başlaması ve bu kasılmalarla birlikte uterustaki, rahimdeki kasılmaların güçlü olması sonucunda duyulan bir doruk doyum. Kadınlarda erkeklerden farklı olarak ard arda olabilir. Yani bir erkekte bir kez orgazm olduğu zaman ikinci bir orgazmın olabilmesi için belirli bir sürenin geçmesi gerekiyor.
Ne kadar? Belli mi o?
Yok, öyle bir şey yok. Yani o dediğim gibi yaşa bağlı, kişiye bağlı, kişinin kaygısına bağlı, isteğine bağlı, partnerine bağlı, çok faktöre bağlı. Öyle bir net bir süre yok. Ama bildiğimiz şey o ki yani erkekte mutlaka bir rezolüsyon dediğimiz, çözülme dediğimiz bir bölüm oluyor. Yani önce istek, sonra uyarılma, sonra orgazm, sonra çözülme. Kadında ise önce isteğin olması şart değil. Bak buranın altına özellikle çiziyorum. Yani önce istek olacak, sonra uyarılma olacak diye bir şey yok. Bu değişti son yıllarda.
İnsanı tek eşliğe iten his ne?
İnsana tek eşliğe iten bir şey yok. İnsanlar bu seçimi yapıyorlar ya da yapmıyorlar. Üç evrimsel olarak iç gelişmesi, üç ayrı gelişme var. Bu gelişmelerden bir tanesi şehvet. İkincisi aşk, yani şehvetten sonra romantik aşk. Üçüncüsü ise bağlanma dediğimiz şey. Şimdi şehvet ne demek? Cinsel dürtü demek. Bu cinsel dürtü herkesi bir başka kişide doyum aramaya yönelten itkiye, dürtüye biz şehvet diyoruz. İleride bu şehvetin belirli bir zaman diliminde idealize edilmiş bir partnere odaklanması ve böylelikle hem zaman hem de enerjinin korunması dediğimiz şeye aşk diyoruz. Peki bağlanma dediğimiz şey ne? Yani sonraki nesillere sağlıklı yetiştirebilmek için, onları sağlıklı, sevecen, şefkatli bir şekilde yetiştirebilmek için partnerlerin birbiriyle bağlanmasına da işte bu evlilik içindeki bağlanmayı bu şekilde yapıyoruz. Yani aslında doğamızda monogami diye bir şey yok. Ama insanlar bunu söyledikleri zaman monogami doğamızda yok diye kendini savundukları zaman ben hep şunu diyorum. Ya siz doğayı değiştirdiniz. Kendi doğanızı değiştirmeye gelince kimse doğayı değiştirmeye çalışmıyor.
İnsan doğasında monogami yok mudur, tek eşlik?
Böyle bir şey yok insan şeyinde. Yani insan türünde monogami olduğuna da bak. Monogamik olan memelilerin sayısı çok azdır. Mesela tarla fareleri, dağ fareleri. Mesela tarla fareleri enteresan bir şekilde gerçekten monogamiktir.
Sürekli farklı kadınlarla veya farklı erkeklerle sevişmek istemenin temel sebebi nedir mesela?
Yenilik. Ondan sonra ikincisi bir şeyleri kaçırmış olmak. Aman hızlı davranayım, yepyeni bir şeyleri, yani bir şeyleri kaçırmayayım ve bir anlamda o duyguyu yeniden yaşayayım. Biz o duygunun kendisini, mesela aynen aşk gibi anlatabiliyor muyum? Biz aşık olmanın kendisini aşık olduğumuz kişilerden daha çok seviyoruz. O duygunun kendisi çekici. Şimdi cinsellikte bir süre sonra her şey rutin olmaya başladığında insan türü nedir? Yeniliğe hep açıktır. Yeni bir partner, onun için biraz evvel söylerken yeni bir partner çok daha heyecan vericidir. Heyecana açıktır, yeniliğe açıktır. Dış dünyada başka biriyle bu cinsellik yaşansaydı ne olurdu diye bir soruya açıktır. Keza aynı şekilde ihtiyaçlarına açıktır. Mesela diyelim ki bir ihtiyacım var, bu ihtiyacım bu ilişkide hiçbir şekilde sağlanmıyor. O zaman buradaki ihtiyaçlar. İkincisi koşullara, bir başka önemli şey koşullardır. Çok kolay ulaşabilirsen, ulaşabilirlik kolaylaştıkça sadakatsizlik, ilişki kurmada sıklığı her zaman artar. Şimdi elimizde kocaman bir sosyal medya var, internet var. Yani olanakların çok olduğu. Ne demek istiyorum? Bir ihtiyaç. İki, olanaklar. Üç, dürtüleri dizginleyememe. Yani bu birden çok partner ya da evlilik dışı ilişkinin en önemli sebebi. Dürtülerim geliyor ve onu stoplama gibi bir ihtiyaç hissetmiyor.
Sürekli farklı kadınlarla veya erkeklerle sevişmek isteme hali psikiyatrik bir patoloji midir?
Son 15 yıldır hayatımda hiç kimseyi patoloji patoloji değil diye yargılamamayı öğrendim. Çok yargılayan insanların sevmeye şansları kalmaz. Çok yargılıyorsa birileri sevecek vakitleri kalmayacaktır. Ama yargılamadan baktığımız zaman bu dünyada herkesin bir öyküsü var. Her öyküyü diye duyabilirsin, her öyküde bir anlam bulabilirsin ama öykünün anlamlı olması öykünü haklı çıkarmaz. Ne demek istediğimi anlatabiliyor muyum? Yani bir öyküyü sana anlatabilir, herkes değişik şeyler aktarabilir.
Cinsellik, flört etme gibi unsurlar özellikle erkekler arasında böyle arkadaş grubunda kendini ispatlayacak ya da tebrik edilecek şeyler olarak görülüyor. Bunu nasıl yorumluyorsunuz hocam?
Rekabet konusu erkekler arasında her zaman en önemli şeylerden biri olmuştur. Yani rekabet etmek erkek topluluklarında görünmeyen, yani ilk yıllardan, ilk insandan bu yana işte biliyorsun yani bir yerin patronu vardır, bir kurumun başı vardır. Yani rekabet çok önemli. Cinsel anlamda da rekabet ve kıyas tabii ki bize özellikle gençken İşte güçlü bir erkek dediğin zaman çok kişiyle birlikte oluyor, çok kişi onu beğeniyor. Beğenilme arzusu, onaylanma arzusu, beğenildiğimi görme arzusu ve birçok insanın beni beğendiğini diğerlerine gösterebilme arzusunun arkasında kendimi diğerlerinden farklı bir konuma koyma çabası var. Yani ben böylesine çok istenen, böylesine çok onaylanan, arzulanan bir insanım dediğimiz zaman neyi unutuyoruz? Evet, sen çok beğenilen birisi olabilirsin, çok onaylanan bir ama aynaya bakınca kendini seviyor musun?